O zaman buradan da son maça bağlayalım. beş iki Dora'yı yendi Hakan. Ee, hem Hakan'ı değerlendirin hem Dora'yı.
Dora kardeşimizi ben çok seviyorum bak, açık ve net konuşayım. Çok sevdiğim, bu masada da kardeşim gerçekten çok iyi yorumları da yaptı. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Ama Dora'ya performans senesi olmadı, gitmedi. Bir gömlek büyük geldi. Olmadı abi. Dora'ya performans senesi yanlış gitti Dora oraya. Bak eski Dora mesela, eski Dora bize neler verdi abi. Ben Dora için seyrediyordum abi Survivor'ı bir ara mesela. O İsmail Balaman'a yaptıkları, orada bir şeyler, orada bir laflar, ortalığı falan karıştırması. Adam renk veriyordu. Bu sene şimdi gitti oraya Dora, böyle bir sakin bir Dora, performans yapacağım diye düşünen bir Dora. Olmaz Dora, sen, senin işin performans değil. Senin işin bambaşka. Sen Survivor'a başka şeyler yapacaktın, renk verecektin ama S M S yok. O da olmadı. Dora performans Dora'ya olmadı be abi. Olmadı, ne yapacak? Çocuğun bir kabahati yok. Performans Dora'ya olmadı, uymadı. Yanlış gitti yani. Gittiği gibi de geri geldi. İyi bir çocuktur ama olmadı. Dora'ya bu sene olmadı.
Buyurun.
Gerçekten dün akşam Dora Hakan'ı eliyordu. Bak tam ne, nerede biliyor musun? Maç iki bir iken onların düellosu iki bir Dora yendi ve Hakan dedi ki senin se- söylediğin sebeplerden ben burada olmamalıyım bu noktada düellolarda. Zaten özlem, sakatlık, diz ağrısı derken doktoru çağırdığında doktora dedi ki e, gitmeden işte dizi sana bırakacağım, yok daha buradasın dedi doktor ona. Yok abi ben bilirim gideceğimi gibi bir şey dedi. Ben hissederim dedi, bilirim dedi. Ben dedim ki gidiyor, bence bıraktı ve iki bir Dora aldığında e, tamam Hakan'ın hem e, dizinde ağrısı vardı hem çok fazla e, labutu vardı. Dora'nın bir tane vardı ama Hakan bıraktı orada, saniyelik de olsa görmüşsünüzdür. Yani koşmadı, almadı kum torbasını. Ben dedim ki herhalde Hakan komple bundan sonra böyle yarışacak ve gidiyor. Sonra işte orada Dora atışını da değiştirmişti. Elini de artık alıştırmıştı, konsantre olmalıydı. Arkadaşları dedi Dora'nın parkur konsantrasyonu bile yoktu dün. Yani dolayısıyla gerçekten bu Hakan'ın Dora'yı yendiği ve üç bir yaptığı maç, Hakan dedi ki ben daha buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. Gerçekten o gelgiti çok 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 e, hissettim. Dora'nın şöyle e, bir, dediğim gibi atışı zaten yedinci değil, en başına böyle başlaması gereken bir atıştı. Öyle başlasa çok daha farklı bir skor olurdu. Belki Hakan'ı eleyebilirdi. İkincisi Murat abiye şöyle katılıyorum. Ee, İhsan çok hazırlandığını söylüyor. Ben de Dora'yı çok severim ve Dora'nın Survivor'ı daha keyifli bir hale getirdiğine inanıyorum. Gerek orada yaşarken gerek televizyondan seyrederken. Dolayısıyla gitmesini asla istemeyeceğim bir yarışmacıydı ama bence Dora karakteriyle ve iletişimiyle kuvvetli bir yarışmacı olduğu için yedekten bir ay sonra gitmemeliydi. Yani o şimdi bir ay oturmuş bir ilişki grubunun e, ortasına gidince, şimdi sen zaten ağzı laf yapan, iletişimi kuvvetli bir yarışmacısın ama neye yarar?
Ortasında bulduk yani.
Zaten performansını çok fazla desteklemiyor. Onu diyecektim. İnsan hazırlandığını söylemiyor.
Ama Bora, Bora şey Dora sonradan gelmedi ama başta yedek olarak girdi ya, onun tarihi o tarih olarak belirlendi. Aslında onun inisiyatifinde bir durum değildi galiba.
Tabii tabii. Hani onunla, zaten onun inisiyatifinde olduğu için söylemiyorum.
Hani sonradan buradan çıkıp gitmedi o.
O
Başta gidenler arasında vardı ama yedek olarak vardı.
Tabii tabii tabii. Evet.
Evet ama yine de o ona yaramadı yani. Orada artık o iskelet kadro e, sistemler, ilişkiler oturmuştu. Şimdi çok iyi performansla girersen biraz daha dillenmen hızlı olabilir. Ama Dora'nın performansıyla hazırlansa da bu arada hiçbir zaman o bu sezonda zirve yarışmacı olmayacaktı. Zaten kendi sezonumuzda da Dora performansıyla konuşulan bir yarışmacı olmadı. E belli bir yaştan sonra şimdi iki bin yirmi birde performansı normal yarışmacılar içinde All Star olmayan bir sezonda ortanın altındaysa, ki Dora'nın son anlara kadar ortanın altındaydı. E, son aylarda açılmıştı. Belli bir yaştan sonra zannetmiyorum bunu çok ileri taşımak ve bambaşka bir performansa giriş yapmak kolay olsun. İhsan katılır mısın bilmiyorum da tamam sporunu yaparsın, hazırlanırsın ama şimdi adam kırk yaşından sonra hani mesela Batuhan'ın iki bin yirmi bir ve yirmi iki arasında yarattığı farkı Dora'nın yaratabilmesi kendine kıyasla çok kolay değil bence. Yaşından da sebep. Dolayısıyla Dora performans senesinde bence bir şey vaat ediyor muydu dersen çok vaat etmiyordu. Girişinden de anladığımız üzere ama kendini daha iyi bir yere taşıyacağı kesindi kalsa. <coughs> Ama dediğim gibi geç girişi onu e, seyretmeye doyamamamıza sebep oldu.
Buyurun.
Öncelikle Hakan'ı tebrik ediyorum bu eşleşmede. Dora'ya da tekrardan geçmiş olsun diyorum. Hakan yani iki ay boyunca yaşamadığı sakatlığı dün gece yaşadı. Aslında bu neden kaynaklanıyor diye sorarsan şanssızlık mı yoksa işte o tedirginlik mi? Bence tedirginlik. Olayı fazla ciddiye alması, e, konsantrasyon hepsi kaynaklı.
Bu arada Tuğba'dan çok özür dilerim. Tuğba'dan rica etsem <coughs> Hakan'ın sakatlandığı görüntüleri de İhsan'la aramı dönerse hem de bunun üzerine de biraz konuşmuş oluruz. Buyurun.
Yani e, ben işte o sakatlıkların biraz da bu olayı böyle yaklaştığı için olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi tabii ki normal gün içerisinde oynanan bir ödül oyunu veya işte üçüncü dokunulmazlık oyunundaki oyunuyla dün akşamki verdiği enerji, adrenalin aynı olamaz. Ve dolayısıyla ben burada çok ciddi yüklendiğini düşünüyorum. Özellikle parkurda Hakan'ın. Ee, bir de Bozo elendikten sonra moral motivasyon iyice düşmüştür ve Dora ile eşleştiği zaman iki sıfır durum. Bir de Dora artık atışını değiştirdi. iki bir yaptı. O sırada çanlar çaldı. Hatta Hakan işte orada olmak istemiyor dedin ya. Şöyle yazılar okudum. Hakan'ın biraz dışa gösterdiği şey bilerek elenmek istiyor gibiydi.
Yani o da şu. Bence öyle bir izlenim verdi ki bak elenirse Hakan bilerek elendi desinler.
Ha, bizi hmm. ana düşürdü diyorsun yani Furkan'la beni.
Yani böyle hani Hakan Hakan hani bak oynadı ama
Ben düşmüşüm.
Bütün kapılara yol yaptı.
oynadı ama hani bak bilerek de elendi gibi düşünenler çok olacaktır. Çünkü onun yüz ifadesi, aralarda beklemesi, sağa sola bakması falan sanki böyle bakın elendim ama hani ben de böyle biraz rahat oynadım imajı çizdi. Halbuki ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Orada hiç elenmek için oynamadı. Orada sadece o imajı biraz çizmiş olabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten orada olmayı istemiyordu. Orada olduktan sonra da kesinlikle şu an Survivor, yani orada derken düello'da olmak istemiyordu. Ve şu an Survivor'da devam etmek için orada e, canla başla mücadelesini verdi ve kazandı. Zaten kazandıktan sonra da çok rahatladı yani. E, onu çok belli etti. Ama kaybetseydi eminim biz yüzlerce hesapta şunu görecektik. Hakan bilerek kaybetti. Ama halbuki aslında öyle bir şey yok. E, Dora'ya da geçmiş olsun.
İşte aslında bu da Hakan'ın strateji noktasında veya işte Survivor'daki hikayeyi nereye götürmek istiyorsa oraya sürdüğünü net bir biçimde bize gösteriyor.
Bu arada şunu da aslında düşünebiliriz.
Ben öyle düşünüyorum.
Dora'nın gitmesi, şimdi sen diyorsun ya Hakan zaten düellolarda olmak istemiyor yani o noktada o, o görüntüyü de vermek istemiyor olabilir. Zaten bence onunla alakalı dedi. Hani Gizem Leyla ile konuşsam keşke hani gel derler belki. Hani bırak Hakan bu sezon olmadı mı diyecekler. Hani onu mu bekliyor ya da tam tersi çok iyi duruyorsun devam et. Bir onların fikrini almak istediği için kafasında soru işareti var mı? Var. E, bu noktada bir yarışmacı takımından gerçekten çok kilit bir noktadayken onun tekrar potaya girmesine bir oy karar veriyor ya da vermiyor. Yani hele Batuhan'ın gelmesiyle şu an Hakan için bambaşka bir devir başlıyor olabilir. Dora'nın gidişi e, onu zaten bir daha belki bir süre bu düellolardan uzak tutacaksa, artı Dora'nın kalışı da onu tekrar bir hafta sonra buralara sürükleyecekse belki o noktada ya Bozok değil önemli olan, benim ya Dora'yı yenmem ya da yenmemem lazım diye düşünmüş olamaz mı? Yani zaten iki senaryoda da bir daha burada, buralarda olmak istiyor mu düellolarda? İstemiyor. Tamam o zaman zaten eleniyorsam bir daha olmayacağım. Ama eğer elersem yine bir daha olmadan burada devam edeceğim. Dolayısıyla ben dakikalar ilerledikçe Furkan'ın <laughs> sosyal medyadan okuduğu e, teoriye yaklaşıyorum.
Yoruma doğru kaymaya başlıyor.
Çünkü Dora çok kötü başlamıştı. Sonra sürpriz yaptı.
Bunu ben yorum yaparken mi? Bunu ben yorum yaparken mi şey yapmayı düşündüm?
Düşünüyorum evet sen yaparken.
Düşünme. Evet.
Hem seni dinliyorum hem bunları düşünüyorum. Çok yoğun.
Tamam. Sıra bana geldiğinde niye e, yorumu yapmaya başladım peki?
Sıra bende değil mi?
Sıra hep sende Hanzade.
<laughs> Sıra bendeymiş.
Senden hiç çıkmıyoruz ki. Sıra senden hiç çıkmıyor.
Hayır ben tam yani ben tam yoruma başladım, bir şeyler söylemeye başladım. Hop aldın söz eline.
Yo, biz Furkan'la bakışıyorduk sessizlikte.
Başladın teori üzerine konuşmaya yine maşallah.
Yo, gerçekten ben bende gibi düşündüm.
Bana geldi ya sıra. Hani ben de fikirlerimi beyan etmeye başladım ya tam.
Sıra kalmadı ki artık, bayağıdır konuşuyoruz.
Yo yo tam ben de fikirlerimi beyan etmeye başladım ya hani böyle.
Vallahi dinledim İhsan, ettin gibi geldi bana. Bitirdin sandım.
Ha öyle mi sandın? Ha tamam o zaman.
Buyurun.
Sen de bitti sandın ama İhsan'ı.
Yok Hanzade. Yani bence biraz ufak bir girme oldu yani. Onu bir kabul edelim de İhsan çünkü olayı yorumluyordu tam.
Ben de diyorum iyi.
Evet.
Evet tamam bitti o zaman. Ben de hatırlamıyorum zaten.
Çok teşekkür ederim.
Nerede, nerede olduğumu hatırlamıyorum çünkü.
Ya vallahi bitirdin ya.
<laughs>
Ben
Bitirdin çünkü.
Hanzade'nin en önemli...
konuşurken ağzımdan bir anda ağzımdan lafı nerede kaldığımı bilmiyorum.
Hanzade şu müjdeyi verebilir miyiz? Yakında bir dizi başlıyor. Senaristi de Hanzade.
<laughs> Müjdeler olsun.
Bu arada tabii Hakan'ın sakatlığıyla ilgili bir şey söylemek istiyor musunuz?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun dileyelim. Ee, üst üste görüntüleri de izlemiş olduk zaten.
Ya şeyi tebrik ediyorum. Hakan'a o da notlarımda var. Ben yani bu sakatlıklarına rağmen devam etme isteği ve devam etmesi yani birinci sakatlık sonra ikinci sakatlık.
Hı hı.
Orada şunu da yapabilir yani isteyen yarışmacı. Hani ağrıyor, şu an hareket edemiyorum, çıkamayacağım, burada kalsın yarın devam edelim de diyebilir.
Çıkamayacağım.
Veya
Öyle bir hakkı var mı ama ben onu düşündüm dün mesela ne olur diye.
e niye olmasın şimdi doktor orada, e, o, doktor şimdi dokunuyor. Ağrı var mı? Var.
Hani yarın olur mu yoksa bir sonraki haftaya mı atar mı?
Burada var mı? Var. E, bir sonraki hafta atılabilir. Belki başka bir şey olur. Bandajlanır, hareket edemiyorum der, buzlarla gezer. Yani evet. Orada şimdi biraz yarışmacının da eline bağlı ya bazı şeyler.
İstediği yere sürükler olayı.
Yani çünkü gözümüzün önünde adam sakatlandı. Gerçekten de dan diye vuruyor oradaki şeye şimdi. E, vurduğu yerde ne yapabilir? Böyle buraya buralara sürmedi.
Ama karar tabii ne çıkacak?
Buralara sürmedi olayı. Çıktı, bir bandaj yaptırdı, bir şey yaptırdı. İkisine de devam etti. Bu konuda da Hakan'ı çok tebrik ediyorum yani.
Şimdi ben bu tarz sakatlıklar çok ciddi olmazsa eğer, sakatlandıktan sonra oyuna devam etmeyi daha doğru buluyorum. Çünkü bir gün sonra aslında ağrıların daha çok
Daha kötü olabilir
Felaket olur.
artıyor, biliyor musun?
aynen.
Yani o anda sıcağı sıcağına hiç değilse maçı çıkarıp işi bitirmek daha mantıklı geliyor. Yalnız Hakan'ın, ben Hakan'ı biraz tanıyorsam bu sakatlıklardan sonra falan bir hafta falan oynamaz bak ben. <laughs> Yani doğru düzgün Hakan'ın maça çıkarken görmeyi sene Kadınlar Haftası'nda
Bir iki gün bence müsaade isteyecektir o sakatlıklar. Şimdi yarın onu bir oynatmayacak bence.
yani iki gün, iki gün bilmiyorum, iki günden biraz daha.
Sen bir hafta diyorsun.
Yani ben bir hafta çok bu haftayı bu haftayı bay geçer Hakan.
Bir de düello yoruyordur ya.
Yani şöyle çıksa bir tane maça çıkar en fazla.
Ama bir, bir derin bir şey var dediler.
Göreceğiz.
Bir böyle bir bayağı bir derin bir şey olmuş.